Herkese selamlar, merhabalar. Kimya bilimi soru çözümüyle karşınızdayız. Dile kolay üçüncü teste geldik bile. Sizler için kaç sorumuz var? Tabii ki de yedi sorumuz var. yedişerli testler şeklinde devam ediyoruz demiştik. Karbon bulunduran bileşiklerin yapısını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen karbon kimyası neydi? Organik kimyaydı arkadaşlar. Endüstriyel kimya neydi? Kimya biliminin sanayi ve üretim tesislerindeki ilişkilerini inceliyordu. Fiziko kimyanın fiziksel maddelerin, kimyasal tepkimelerin ısı, iş ve enerji dönüşümleriydi. Analitik kimya maddenin içinde ne var, ne kadar var sorularını soruyorduk, hatırlayın. Biyokimyanın canlıların yapısında, mesela idrarın yapısı gibi. Ama idrarın yapısında şu kadar şundan var, şu kadar şundan var dediğimiz analitik kimyaya giriyor. Bunları ifade edelim. Çok büyük moleküllerin yapısını inceliyor. Su içerisindeki madde minerallerin analizini yapıyor. Organik bileşikler dışındaki diğer bütün bileşikleri araştırıyor. Anorganik kimya ile ilgili. Şimdi çok büyük moleküllerin yapısını inceleyen kim? Polimerdir. Polimer kimyasıydı. Anorganik kimya ile bir alakası yok. Su içerisindeki minerallerin analizinden bahsediyorsam biz burada analitik kimyadır. Tam biz ne demiştik anorganik kimya ile ilgili? Su, asitler, bazlar ve tuzlar. Ancak burada sudan bahsetmiyor. Suyun içerisindeki minerallerin analizinde içinde şu kadar var gibi. Ne var ne kadar var sorusunu soruyorum. Anorganik kimya değil, analitik kimya. Organik bileşikler dışındaki diğer tüm bileşikleri araştıran anorganik kimyadır. O zaman cevabımız yalnız üç geldi. Bu kolay ayrımlara dikkat edelim. Biyokimyanın uğraş alanı olarak biyokimya canlı kimyasıdır. Canlının yapısındaki D N A'ların incelenmesinde. Tabii ki de tarımsal ilaçların vücuda olan etkisini araştırmak, değil mi? Kesinlikle öyle. Mikroorganizmaları araştırmak, evet, canlı yapısındaki işlevlerinden faydalanmak. Bunların hepsi biyokimyanın uğraş alanlarıdır. Soru dörde bakalım. İşte besin bilgileri verilmiş. İşte bir paket herhangi bir yiyecekten bahsediyor. otuz dört gram. İşte bakıyorsun doksan dokuz kaloriymiş. İşte yağdan şu kadar, doymuş yağ, lif, protein şu kadar içiyor vesaire. Burada bir analiz aşaması var ve biz burada analiz görüyorsam analitik kimyayı çağrıştıracaktır arkadaşlar. Özellikle işte M E B'nin sorularına baktığımız zaman böyle şekilli sorular da eklemişler. Hani kesin gelir Ö S Y M üniversite sınavında diyemeyiz. Ancak belli de olmaz yani. Zaten buradaki bazı sorular yapay zekaya sorulmuş gibi duruyor. O yüzden hem de yapay zeka destekli diyebiliriz bu videolarımız için. Adrenalin hormonu var arkadaşlar. C dokuz H on üç N O üç bileşiğiyle beraber. İşte karşılaşılan yeni durumlarda insanın ruhsal ve bedensel sınırlarının zorlanması stres olarak adlandırılır. Stres durumunda beyinde bulunan hipotalamus bölgesi böbrek üstü bezlerini uyararak adrenalin hormonlarının kana salınmasını sağlar. Aşırı salınması kan şekerini yükseltip çarpıntı ve terlemeyi artıracağından stresle başa çıkma becerileri edinmeliyiz. Peki.
Burada bakın şurada neyi anlatmış? Bu durumun canlılar üzerindeki etkisini anlatmış. Yani bu bir, bir biyokimya var mı? Burada var. Güzel. Peki organik kimya var mı? Var. Bak karbon içeriyor değil mi? Karbon, hidrojen var. Oksijen de var. Daha ne olsun. Ancak endüstriyel kimya ve anorganik kimya ile ilgili burada bir şey bulamayız. Zaten organik kimya diyorsam anorganik kimya değildir zaten. Cevap bu noktada bir ve iki gelecektir. Güzel bir sorudur. Umarım anlaşılmıştır diyelim ve soru altı ile devam edelim. Kimya endüstrileri ve kimya disiplinleri ile ilgili olarak hangisi açıkta kalır diyor. İlaç üretimi biz biyokimya alanına yerleştirebilirim. Çünkü ilaçlar canlı vücudundaki etkileri vesaire burada biyokimya alanına girer. Tarımda üretim verimini ve kalitesini artırmak için toprağa eklenen maddelere tabii ne diyoruz? Gübre diyoruz. Bu noktada gübreyi de işaretleyebilirim. Bir ürün ya da doğal kaynağın saflığını bozan maddeleri ayırma işlemini biz ne diyoruz? Arıtım diyoruz. O zaman arıtımda gider. Su geçirmeyen, kir tutmayan kumaş imalatı, değil mi? Tekstil endüstrisinin çalışma alanları içerisindedir. Burada tabii boya yoktur arkadaşlar buradaki ifadede. Soru yedi. Sınıf etkinliklerinden birinde günlük hayatta kimyanın bazı örnekleriyle ilgili oldukları disiplini içeren boşluk doldurma soruları bulunmaktadır. Buna göre tabloyu dolduran öğrenci aşağıdaki kimya disiplinini hangisini kullanmamıştır diye bizlere soruyor. Yüzme havuzundaki suyun analizinde işte içindeki klor miktarı vesaire. Burada biz ne diyeceğiz? Şuraya birinci numaraya analitik kimya. O zaman analitik gider. Kan ve idrar tahlili. Kan ve idrar tahlili biz ne için bakarız? Aklına analitik kimya gelmesin. Burada biyokimyayı bizlere çağrıştıracak. Çünkü canlı yapısındaki bileşenlere bakıyorum. Biyokimya. Pillerin soğukta saklama tavsiyesi değil mi? Kimyasal tepkimelerdeki ısı iş enerji dönüşümleri. Burada ısı enerji kısmına girdiği için fiziko kimyayı barındıracak bizlere. Fiziko kimya. Yapışmaz yüzeyli tava malzemesi geliştirme, işte teflonlar vesaire gibi tencereler, tavalar polimer kimyasıdır. Burada anorganik kimya mesela sudan bahsetse dersin ama bak yüzme havuzundaki sudan bahsetmiyorum. Zaten burada ne diyor? Yüzme havuzundaki suyun analizinden bahsediyor. Analiz kelimesini görürsem direkt analitik yani. Buradan organik kimyayla bir işimiz yok. Tamam. Evet gençler. Test üçte bu şekilde bitirdik. Test dörtte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım faydalı içerik oluyordur. Görüşmek üzere.